Yani eğer bir çocuğun anne babası sigara içiyorsa onun sigara iç olasılığı sigara içmeyenlere göre 6 kat daha fazla. Şu anda dünyada yaklaşık 1.2 milyar kişi sigara kullanıyor ve bunların 8 milyondan fazlası kendi içtiği sigaradan, 1.3 milyonda başkasının içtiği sigara dumanına maruz kaldığı için hayatını kaybediyor.
Evet. Kaybediyor.
Amerika'da puff ya elektronik sigara kullanımına bağlı 68 çocuk akciğer hastalığından, biz ona yağlı akciğer hastalığı diyoruz, ondan hayatını kaybetti.
Evet. Vay vay. Vay.
Kendine iki soruyu sorması lazım.
Evet.
Bir, sabah kalktığında ilk sigarasını ne zaman içiyor? Günde kaç sigara içiyor? Eğer siz sabah kalktığınızda ilk sigaranızı ilk yarım saat ya da kahvaltıdan önce içiyor ve günde 20'ye yakın sigara içiyorsanız ağır bağımlısınız ve siz mutlaka bir doktor ya da bir ilaç desteğine ihtiyacınız olabilir.
Belli, bağımlı.
Bununla ilgili de Sağlık Bakanlığı'nın Alo 171 nolu bir telefon numarası var. Eğer burayı kişiler ararlarsa karşılarına bir psikolog arkadaşımız çıkıyor. O işte benim bu sorduğum soruları sorduktan sonra o kişi adına en yakın sigara bırakma merkezinin, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'na ait 600'e yakın bu merkezleri var. Ama unutmayın, sigarayı bıraktırma diye bir şey yoktur. İnsanın beyninde bir terazi var.
Evet.
Bir tarafta sağlık var, bir tarafta hazlar var. Yani bir de işte çocukları var vesaire var. Diyorum bunları düşünün, kararınızı verin. Eğer niyetiniz varsa bana gelin, ben size sigarayı bıraktırabilirim diyorum.
Profesör.